Başarı kavramı herkes için farklı şeyler ifade etmesi lazım. Çünkü herkesin başarılı olabileceği farklı farklı alanlar var ve aslında başaracağı ve bu hayatta kendini var edeceği çok farklı alanlar var. Ama bizim gibi ülkelerde başarıyı bize zorbalayarak ilkokuldan itibaren sadece sınavlardan ve sınavların da en önemli noktası matematikten geçtiği için matematikmiş gibi söylüyorlar ve biz de buna inanıyoruz. En kötü şey, şu hayattaki en kötü şeyi kendimiz kendimize yapıyoruz. Neden biliyor musun? Başarıyı bizi böyle zorbalıyorlar. Başarı budur ve sen bunu matematiği yapıyorsan, bu sınavdan iyi bir şey alıyorsan başarılısın. Yapamıyorsan matematiği başarısızsın diye bizi zorbalıyorlar ve bizler de gerçekten buna inandığımız gün ölüyoruz. Hayatımız bitiyor. İşte kapaktaki başlıktaki gibi. Ona inandığın gün hayatın bitiyor senin. Ben de sıfır matematikle ben ilk üç bine girerek, tabii ki sözelde ama sonuçta hepsini bütün alanımı fullleyerek ilk üç bine girerek kendi alanımda bir şeyler yaptım. Ama beni her zaman zorbaladılar. Matematik yok, başarısızsın. Hayır, bugün geldiğim noktada çok daha farklı bir şekilde başarılıyım. Yani başarı kavramı gençler birilerinin size direttiği gibi bir şey değil. Ve siz bugün sınavdan çıktınız ve bu sınavdan çıktıktan sonra kendinize başarısızsınız diyorsunuz. Aileleriniz size başarısızsın diyor. Öyle bir dünyada değiliz. Hele ki şu çağda hiç değiliz. O bilgileri bilmenin, o matematiği yapıp yapamamanın, bu üniversite sınavını kazanıp kazanamamanın inanın ki sizin için hiçbir önemi yok. Tabii ki önemli üniversiteyi kazanmak, gitmek, oralarda network edinmek, oralarda hayata farklı beceriler kazanmak için gitmek çok farklı bir şey. Çok değerli, aşırı değerli. Ama bunu yapamadığında hayatın bittiği anlamına gelmiyor. Hatta belki de hayat senin için çok daha güzel kapılar açacak. Bakın gençler, hayatın kime, ne zaman, nasıl bir kapı açacağını bilemezsiniz. Beni yakından takip edenler, kemik kadrolar bilir. Ben iki bin yirmi yılında koronada bu işe başladım. iki bin yirmi yılında koronada başladığımda çok da zordu bu işe girebilmek. Bir sürü isimler vardı, bir sürü sistemler vardı, dahil olamıyordun hiçbir türlü. Ama ne oldu? Deli gibi çalıştım. O gün bu işe girerken başka işlerde batmış, sıfırlamış, borçlu hale düşmüş ve boşanmış bir şekilde başladım. O gün benim için gerçekten hayat bitmişti. Bakın o gün benim için hayat bitmişti. Yani hayatımı bitirmiştim. O, o kadar. Ama bugün geri dönüp baktığımda, şöyle geri dönüp baktığımda iyi ki olmuş dedim. Ne zaman, neyin sizin hayatınız için hayırlı olduğunu bilemezsiniz. Belki de sen üniversiteye gideceksin, saçma sapan bir bölüm okuyacaksın ve hayatın gerçekten de orada bitecek belki. Bunu bilemezsin. Belki de gitmeyeceksin ve bir bakacaksın ki kendi içindeki cevheri, beceriyi bulmuşsun. Bu beceriyle hayatta çok farklı bir noktaya gelmişsin. Bilemezsin. Bu hayatta başarılı olanlar sınavları kazanmış olanlar değil. Ve şuna ben inanıyorum. Asıl sınavı kazanmamış olanlar, asıl sınavlarda başarısız olanlar daha çok başarılı oluyor. Neden? Çünkü onlara açılan kapılardan yürümek için fırsat çıkıyor önlerine. Hayatınıza devam edin. Sevdiğiniz bir şeyler bulup o sevdiğiniz şeyler üzerinden başarılı olabilirsiniz. En güzel yaptığınız şeyi bulun. En iyi yaptığınız şeyi bulun. Kendinizi bulun. Aynaya bakın, kendinizi bulun. İnanın ki başarı ne zaman geliyor biliyor musunuz?
Kendini aynaya gerçekten bakıp gerçekten kendini gördüğün zaman başarı geliyor. Başarıdan kastım sınav değil. Başarıdan kastım bir aşçı, yemeğini çok güzel yapan bir aşçı benim için o kadar başarılı bir insandır ki. Başarıdan kastım ya kendine bir çiftlik kurmuş ve bu çiftlikte kendini, becerilerini ön plana çıkartmış, hayatını mutlu olduğu bir şeyle devam ettiren bir insan, asıl başarılı olan insan bu insan. Size başarı çok farklı aktarılıyor. Çevrenizin başarı dediği şeyler için hayatınızı heba etmeyin. Ve şunu unutmayın, hayatın bitti dediği bu noktada belki de hayat sizin için çok daha güzel kapılar açtı. Çok daha güzel kapılar açacak. O yüzden hayatın ne zaman ne getireceği hiçbir zaman belli olmaz. Sadece senin yapman gereken bir şey var ama. Hayat bana güzel kapılar açacak diye böyle beklemeyeceksin. Beceri kazanmaya devam edeceksin. Beceriler kazanıp kendini geliştireceksin. Geliştirmekten kastımız gece gündüz akademik bilgi okumak değil. Biz bilgilere ulaşabiliyoruz. Çok farklı ve çok şanslı bir dönemden geçiyorsunuz. Ülkenin kısmını bir kenara bırakıyorum. Ülkenin ekonomik kısmını, ülkenin siyasi kısmını, ülkenin düşüncesel kısmını bir kenara bırakıyorum. Dünyadaki genel düşünceden, dünyadaki genel değişimden bahsediyorum. Gençler, dünyada muazzam bir teknolojik devrim yaşanıyor şu an. Şu an dünyada yapay zekayla ve bütün mesleklerin değişimiyle muazzam bir değişim yaşanıyor. Her tarafta o kadar fazla fırsat var ki sadece sizin gibi gençlerin bu eski şekilde yapılan meslekleri evrilterek yeni nesil hale getirecek bakış açısı kazandırması gerekiyor. Bunu üniversiteye gitmeden de yapabilirsiniz. Buna emin olun. Sadece şuna bakmanız lazım. Sadece şuna. Geçmişte yapılmış meslekleri ben nasıl yeni nesil hale getirebilirim? Nasıl adapte edebilirim? Bu o kadar büyük bir fırsat ki bunu göremiyorsunuz. Bunu bu beş yıl içerisinde büyük devrimler yaşanıyor, yaşanacak başladı. Bunu göremiyorsunuz ama. O yüzden umutlarınızı karartıyorsunuz ve bütün umutlarınız gittiği için de gör, görme şansınız da kalmıyor. Sadece şuna bakın. Çok büyük bir fırsat var önünüzde. Eski meslekler artık yapılamıyor gençler. Eskisi gibi yapılamıyor. Bakın yayıncılık bile böyle. Biz ne yaptık? En basit kendi örneğimi vereyim. Ben ne yaptım? Geldik YouTube'u bulduk. YouTube'da içerik yaptık. Sonra bakın bugün Zeduva kendi yayınımızı kuruyoruz. Eskisi gibi yürümüyor çünkü işler yayıncılık camiasında da. Olmuyor bir türlü. Ne oluyor? Bütün o eski nesili, sermayeyi, sermayesi olanları, network'ü olanları düşünebiliyor musunuz? Geride bıraktık, yıktık, yok ettik. Bugün sermayesiz beş kuruş paramız yok. Kendi yayınımızı kurmuşuz. Kendi öğretmenlerle bir araya gelmişiz. İlerlemeye çalışıyoruz ve inanın camiada ses getiriyoruz. Ya nasıl oluyor? Sermaye yok, para yok, hiçbir şey yok ama ses getirebilir. iki tane, beş tane, sekiz tane öğretmen bir araya gelmiş. Camiada ses getirip resmen eğitim sistemini değiştirebilecek kadar güçlü hale gelebiliyoruz. Bu nasıl oluyor? Çağın bize sunduğu fırsatlarla oluyor. Ben size YouTuber olun, influencer olun demiyorum bakın. Olayı anlayın. Meslekler el değiştiriyor. Bizim mesleğimiz böyle bir dönüşüm yaşadı. Biz bunu böyle dönüştürdük. Senin yapacağın şey bir bakkal bile olsan o bakkalın yeni nesil hali nasıl olmalıyı tasarlamak. Anlatmak istediğim şey bu. Bunu Tasarladığında karşında hiç rakip yok. Yüzlerce markette olsa, yüzlerce bakkalda olsa bunların hiçbiri senin rakibin değil. Sen bunu yeni nesil haliyle yapıyorsun. Olay eski nesil meslekleri yeni nesil hale getirmek. Ve sizler, sizlere başarısızsın diyen kim varsa çevrenizden atın, götürün. Bu insanların sizin beyninizle oynamasına izin vermeyin. Girişimcilik denilen bu kavram çok önemli. Özellikle şu değişen çağda çok önemli. O yüzden sizden ricam, birinin size matematik yapamıyorsun diye başarısızsın demesine bir kere bile izin vermeyin. Bana da dediler zamanında. Ben çok iyi hissediyorum sizi gençler. Ben çok iyi anlıyorum sizi. Çünkü aynısını ben yaşadım. Ne oldu? Bugün geldiğimiz noktada kim başarılı, kim başarısız? Sadece bakış açısıyla alakalı. Ama birileri sana sen başarısızsını vurduğunda o damgayı, sen de bunu kabul ettiğinde evet ya ben başarısızım dediğinde o zaman bitiyor her şey. Zaten sistem bunun üzerine kurgu-, kurgulu. Sistem hepinize başarısızsın damgasını vuracak ki sizler de gidip o sistemin köleleri gibi çalışabilirsiniz. Siz buna inandırıyorlar sizi buna. Siz buna inanınca artık bir köle gibi çalışabilir pozisyona geçiyorsunuz. Bakın sizin içinizde nasıl bir cevher olduğu hiç belli değil. Hepiniz ayrı bir elmassınız. Ama o elması ortaya çıkartmak için aynaya bakıp kendi becerilerinize göre şekil almanız lazım. Başkalarının sizi yönlendirdiği şekilde değil. Resim yapan biri dünyanın en başarılı birisidir. Yemek yapan biri en başarılı birisidir. İletişimi kuvvetli olan biri dünyanın en başarılı birisidir. Bunlar kırk matematik yapandan çok daha başarılı şeylerdir. Bu anlattıklarımı bir gün üniversiteye gittiğinizde ve üniversiteden mezun olduğunuzda o matematiğin bir halta yaramadığını gördüğünüzde, o gün aslında size anlattığım becerilerin daha değerli olduğunu gördüğünüzde, o gün geldiğinde şunu diyeceksiniz. Ya resmen bizimle oyun oynamışlar. Resmen bize başarısızsın deyip bizimle dalga geçip bizi yok etmişler diyeceksiniz. Sizi yok etmesine izin vermeyin bu sistemin. Her birinizin içerisinde farklı beceriler var. Her birinizin içerisinde farklı cevherler var ve kimsenin size başarısızsın demesine izin vermeyin. Aynaya bakın, kendi becerinizi keşfedin, kendi yolunuzu çizin gençler. Hayat bitti mi? Hayır. Hayat asıl bu çağda bu teknolojiyle yeniden başlıyor. Hayat şimdi yeniden başlıyor. Sadece ayağa kalkıp yürümeyi bil.